Selamünaleyküm arkadaşlar. Polat Kangal TV'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar, Uğur abiyle bugün bir Kral'la Boyka'yı karşılaştıracağız. İnşallah bir sorun falan da olmaz. Uğur abi de şu anda kayda girdi zaten. Burası tutmakta zorlaşıyor. Zorlanıyorum arkadaşlar. Gel Boyka. Uğur abi. Vallahi canlı daha büyükmüş bu.
Ne?
Canlı daha büyükmüş.
Çok kaba da değil de çok şey de değil, iyi yani.
Vallahi abi buna kıyaslarsak yani sallamalı da çok büyük bir köpek yani.
Ama senin köpek bayağı iyi.
Ya biraz şeydi ama kaç yaşındaydı abi bu?
Biliyorsun. Bizimki 3,5 yaşında dedi işte bana.
3,5 yaşında. Vallahi bizimkine de 1,5 dediler. Dur oğlum.
Seninkinin rengi mengi böyle tipi güzel. Çok yakışıklı bir köpek.
Allah Uğur abi biz bunları bırakacak mıyız?
Bırakırsak boğuşurlar. Yani benimkinin bineceğini düşünüyorum da seninki biraz daha böyle şey.
Yok bu mesela böyle bağdayken ha, şu anda çok zorlanıyorum. Hırslanıyor o yüzden, yoksa bir şey olacağını zannetmiyorum. Yukarıda açalım yoksa bu böyle ip elime oturmuş şekilde şu anda.
Benimki şöyle diyeyim, Uğur'un köpeklerle boğuşmadan önce saldırgan bu köpekler biraz hayvanı şey yaptılar yani. Uğrattılar. Yoksa çok direkt binmeye çalışıyor.
Valla tecrübeli bir hayvan, güzel maşallah. Yani yakından görünce arkadaşlar bayağı bir güzel kaslı maslı bir köpek. Yukarı gidelim, devam edelim abi.
Senin köpeğin müthiş olur.
Boyka, Boyka gel. Gel. Gel gel. Yani dediğim gibi yukarılarda bunları bir açık bırakalım biz. Gel. Gel. Ama benziyorlar da.
Ama senin köpeğin müthiş.
Boyka. Gel. Gel gel.
Ha, olsun.
Bir şey yok lan. <laughs> Şu şeyi tam iyi takamadım ben.
Onu ayarlarız abi videodan sonra. Gel gel gel. Gel hadi gidelim gel. Gel gel gel. Ama bir şey olacağını da zannetmiyorum.
He?
Dövüşeceklerini zannetmiyorum abi.
Şöyle ben kendi köpeğim için yani boğuşmaz diye düşünüyorum ama seninki biraz böyle saldırgan duruyor.
Yo, bu bağlı olduğu için öyle. Şimdi gelir koklaşırlar, biz uzaklaşınca bir şey olmayacaktır yani. Ama biz yanında durursak bunlar hırlaştığı zaman boğuşurlar yani.
Böyle sürekli bir hırlama peşinde mesela. Dalaşır gibime geliyor.
Ya abi sosyal bir hayvan değil. O yüzden ben de herkesin köpekleriyle böyle sosyalleştirmeye çalışıyorum. Yoksa bu köpek yani nasıl alıştırmışlar bilmiyorum. Biraz daha meydana sürmüşler galiba bu köpeği.
Belli köpekleri
Yani ufak meydanlarda oynamış bu köpek.
boğuşmaz diyorsun ama seninki şey yapma ihtimali yüksek. Bak.
Hayır Boyka. Abi bağlı olduğu için öyle. Ben bırakayım bak böyle bir şey görmez sizi.
Yo normalde mesela bak bunlar ikisi de benim olmuş olsa ben bunlar bir günde birbirine alıştırırım. Çünkü evlerin yanında böyle yerlerde genelde boğuşurlar.
Evet.
Ama dağa çıkardığın zaman enerjisini atınca hayvan daha boğuşmuyor.
Doğru abi, şimdi burada senin köpeğin mekanına yakın olduğu için. Gel. Boyka. Elimi mahvetti var ya. İp oturmuş şekilde elime ya. <laughs> Gel. Çok da güçlenmiş ya. Boyka. Boyka. Gel. Gel gel gel. Gel. Şş. Gel Boyka. Boyka. Elimi mahvettin ya. Üf. Bayağı da bir güçlenmiş arkadaşlar. Yani öyle şey gibi de değil. İlk geldiği günle arasında bayağı bir fark var. Geldiği zamanlar da tabii biraz zayıf mayıftı. Şimdi zapt edemiyorum.
Arkadaşlar ben açıyorum şu anda köpeğimi. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Hadi Boyka sen yukarı. Abi ben bunu yukarıya doğru gönderiyorum. <laughs> Neyse onu ayarlarız sonra ya.
İyi tamam. Zaten iyi de bağlayamam.
Vallahi ben de kötü yerde duruyorum. Hep güneş vuruyor. Adam akıllı bir görüntü de alamıyoruz böyle. Arkadaşlar ben size böyle kralı bir yakından alayım. Sana bir şey yapmaz değil mi?
Yok yok bir şey yapmaz.
Kral. Aferin oğluma gel.
Gel baba gel. Bunlar boğuşurlar.
Abi uzaklaş.
Gel.
Abi uzaklaş uzaklaş. Boyka hayır gel gel gel.
Gel. Gel kral gel.
Gel. Gel gel gel.
Gel.
Gel. Abi biz uzaklaşak. Gel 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 gel. Şimdi onlar bizim sesimizi duyarlarsa.
Sen bir tarafa git, ben bir tarafa git. Onlar gelsin.
Vallahi mı?
He, yoksa ikimiz de birbirinin peşine gelir. Gel. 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 Gel.
Allah güneşten hiçbir şey de belli olmuyor ki.
Bir yerde de.
Vur abi. Biz göle doğru çıkar gelirler onlar. Şimdi onlar birbirini bir koklasa yani bu köpekler dövüşmeden de üstünlüğünü sağlayabilirler bence.
Yok aslında yani insan müdahalesi olmadan kolay kolay boğuşmazlar da işte bağlı kaldığı zaman köpek biraz hırçınlaşıyor, anladın mı?
Evet. Aferin krala gel.
Gel gel.
Ama var ya ikisi de muhteşem eş olurmuş.
Aynen.
Abi senin köpek bayağı bir sallı. Yükseklik de var yani benimkinden. Maşallah. Güzel damızlık olur.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bozo. Bir şey yok oğlum. Gel. Gel hele gel. Gel. Sen bizim köye geldin. Bunlar işte böyle böyle çift köpek olacak, köye götüreceğim.
Aynen öyle abi. Ayı mı bırakıyorlar? Kurt mu bırakırlar bunlar?
Zaten kralın yanına iyi bir köpek daha almayı düşünüyorum. Bir iki tane baktığım köpek var. Bunlar.
Bak gördün mü abi, sıkıntı bitti. Bu kadardı.
He, iyi ya, inşallah şey olmaz ya, boğuşmaz.
Ya benim taktiğim bu yani.
He.
Başka türlü bunlar zapt edilmiyor yani.
He, güzel, iyi.
Hangi köpekle yaptıysam bu şekilde yaptım abi. Hiçbir sorun olmadı. Yoksa biraz yakın dursak Boyka biniyor. Yani bu köpeği biraz galiba meydanlara falan da atmışlar.
Hı hı.
Mahalle araları falan.
Aynen. Ama köpeğin güzel. Abi şöyle biraz kısa ama yani çok sert hayvan belli. Kafa yapısı falan çok güzel, büyük.
Boyka gel gel gel. Şimdi kızan falan olur buralarda. Gider bir de onunla uğraşamayız.
Ya şimdi yukarıya doğru gidelim.
Evet abi. Kral. Aferin oğlum, gel gel gel. Abi sevebilir miyim?
Ya sev sev, bir şey yapma böyle şey köpek değil.
Oo, bunun da kafası aynı bizimki gibi, harita gibi.
Yani onun bu köpekleri biraz şey yaptı işte mesela. Yoksa çok yara bere yok hayvanda.
Boyka.
Kaval sürüsünde şeyler var mıdır acaba? Köpekler.
Vallahi bilmiyorum abi.
Bu sefer çift olur, adamların köpeklerini boğarlar. Sıkıntı olur.
Aha. Seninki koyunla bir alakası var mı?
Koyunlar falan bizim oradaki koyun sürüsünde köpekler var, onlarla boğuşuyor ya. Bak şimdi koyunları gördü, odaklandı, orada köpekler olduğunu biliyor.
Nasıl dedim ben bunu tutayım? Gel gel gel.
Tek orada köpek var mı senin?
Vallahi bilmiyorum abi, ne olur ne olmaz. Boyka. Yanlış yere mi gittik, ne ettik?
Öyle gitti. Aslında onlar
Abi şu deponun orada kurt köpeği var. Ondan ben korkuyorum.
nerede?
Açık bırakıyorlar bazen.
He.
Yani telef ederler onu.
Ne oldu lan? Tamam. Bir şey yok daha.
Ya güneş vuruyor ki alamıyoruz ki köpeği. Aferin oğluma, gel kral. Ama şerefsiz var ya. Çok kıskanıyor beni. Ama da yaklaşmaz kolay kolay. Yani onu tutabilsem çok iyi olacak. Gel gel gel.
Gel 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 kral.
Gel oğlum gel. Aferin oğlum.
Bravo, bence güzel bir karşılaştırma yaptık. Alıştırlar, bir dahaki sefere daha güzel gezdiririz. Arkadaşlar, Uğur abinin kanalı Uğur Albayrak. Kralın videolarını ve ineklerini çekiyor değil mi abi? Hani hayvancılıkla abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Böyle hayvancılık yapan arkadaşlara da güzel tavsiyeler ve güzel videolar çekiyor abimiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Hadi bak.